Bugün Türkiye'deki sosyal bilimler, yani sosyal bilimler dediğimiz işte hukuktur, iktisattır, edebiyattır, ne bileyim, tarihtir, yönetimdir falan. Bunlar batıdan tercüme edilmiş kitaplarla okutulur. Batı'da din dediğiniz zaman akla gelen Hristiyanlıktır. Hristiyanlık da Allah'ın dini olmaktan çıkmıştır, kilisenin dini olmuştur. Dolayısıyla Hristiyanlık tamamen kilisenin hakimiyetinde olan bir organizasyondur. Bizim anladığımız manada ona din deme imkanı yoktur. Tıpkı bir kulübe üye olma gibi insanlar o dine girer. Çünkü papaz onaylamazsa hiç kimse Hristiyan olamaz. Yine bir kişinin kulüpten çıkarılması gibi o dinden çıkar. Eğer papaz onun dinden çıkmasını onaylamazsa çıkamaz. Papaz isterse onu cennete koyar, isterse cehenneme koyar. Yani Allah'ın yerine geçmiş olan papazdır. Müthiş bir din sömürüsü aracıdır Hristiyanlık. Şimdi bizim bazıları üç büyük din, üç hak din falan filan söylüyorlar. Saçma bunlar. Tamamen saçma. Aslı astarı yok. Çünkü Allahü Teala ne diyor? Kul ya ehlel kitab, de ki elinde kitap bulunan Yahudi ve Hristiyanlar. Lestum ala şeyin, bu kapsama gerçi şey de girer. Bugün Budistler de girer. Onların ellerinde kitap olduğunu şey yapıyorlar. Hindistan'dakiler de girer. Zerdüştler de girer. Sabiler de girer. Biraz detaylı incelediğiniz zaman. Lestum ala şeyin hatta tuqimut tevrate vel incil ve ma unzile ileykum min rabbikum. Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilmiş olan Kur'an'ı ayakta tutmadıkça, uygulamadıkça hiçbir temeliniz olmaz diyor Allah. Ondan sonra inne dîne indallâhil İslam, Allah'ın katında din İslam'dır. Allah böyle dedikten sonra birileri kalkıyor, üç büyük din bilmem ne falan terane ok. Ne din? Ne din? Ne dini ya? Bunlar tam bir organizasyon. Birilerinin insanları sömürmesi için kurulmuş bir organizasyon. Tamamen kendi kafalarına göre uydurdukları şeyler. Bir takım dini kavramlarda kullanıyorlar.
İşte batıdan gelen sosyal bilimlerle ilgili kitaplarda din kelimesi geçince o kitabı yazan bu Hristiyanlığı düşünüyor. Hristiyanlığın da bilimle, akılla, mantıkla uyuşur tarafı yok. O zaman onlar diyorlar ki efendim din başkadır, ilim başkadır. Hiç din, hiç din adamının ilimle ne alakası olur? Biliyorsunuz Kenan Evren ilahiyat fakültelerindeki hocalara ilmi unvanların verilmesinin kapısını açmıştı. Ondan sonra işte fıkıh profesörü, kelam profesörü, işte bize işte fıkıh profesörü diyorlarsa sebebi Kenan Evren'in açtığı kapıdır. Bunlar artık işte şey tefsir profesörü falan artık hep duyuyorsunuz zaten. O zaman batıdaki sosyal bilimlere göre yetişmiş olan Türkiye'deki aydınlar şunu söylediler. Ya hiç, hiç dinin profesörü olur mu dediler. Bunun bilimle ne alakası var? Onların din dediği zaman, din dendiği zaman bildikleri şey doğru. Gerçekten onun ilimle hiçbir alakası olmaz. Hurafeden ibarettir. Biliyorsunuz televizyonda dört kere tekrar yayınladılar. Bir programa girmiştik, hura, katılmıştık hurafelerle ilgili. Orada bir yazar hurafesiz dini olmaz demişti. Evet, İslam'ın dışına çıktığınız zaman gerçekten din hurafe, hurafeden ibarettir. Birçok Müslüman İslam'ı da o hale getirmiştir. Kendi kafasındaki İslam ama, ama Allah'ın dini sapasağlam duruyor. Dolayısıyla o dinin ilimle hiçbir alakası olmaz. Ama İslam dini öyle değildir. Yani Kur'an Kur'an'ın anlattığı din, İslam dini derken işte falanca din kitabında filancanın kitabında anlatılan dini asla kastetmiyorum. Bunu da zaten biliyoruz. Allah'ın kitabında anlatılan din, yeryüzünde yapılan sosyal ilim olsun, tabi ilim olsun, hangi ilim olursa olsun, bütün ilmi çalışmaların odak noktasında yer alması gereken din, ilim, şey, dindir İslam dini. Eğer herhangi bir bilimsel çalışma İslam dini, Kur'an-ı Kerim'de anlatılanlara aykırıysa, ya Kur'an anlaşılmamıştır ya çalışma yanlıştır. Mutlaka uyumlu olmak zorundadır.
Onun için bizim bu sosyal bilimlerle ilgili kitaplarda gördüğümüz din kelimesi Hristiyanlığı anlatır. E Müslüman da din deyince İslam anladığı için Hristiyanlığı anlatan o din kelimesinin içine İslam'ı sokar. Ve orada da müthiş bir zihin karmaşası meydana gelir. Bu konuda son derece dikkatli olmamız lazım. O İslam dini değil. Ve İslam'a göre o kitaplarda anlatılan zaten İslam din olarak kabul etmez. Bir tek din vardır. O da İslam, o da Kur'an-ı Kerim'de anlatılan dindir. Onun dışında din yok. Allah onun dışındaki dini kabul etmiyor. Çünkü ne diyor? Ve men yebtagi gayral İslami dinen felen yuqbele minhu. Kim İslam'ın dışında bir din peşinde koşarsa bu ondan kabul edilmeyecektir. Onun bu İslamiyet'teki şeyler, yani bunu, bunu Müslümanlar kavramak zorunda. Biz bunu kavradığımız zaman, yani Kur'an'la gittiğimiz zaman kim olursa olsun, ama iyi bilmemiz lazım, dersimize iyi çalışmamız lazım. Kim olursa olsun bize karşı durma ihtimali yoktur. Çünkü Allah'ın kitabı. Teslim olmak zorundadır.